Türkiye Neyi Konuştu?
Radyo 1'den Türkiye Neyi Konuştu programından herkese merhabalar. Bir cuma günü, haftanın son iş gününde daha yine sizlerle birlikteyiz. Türkiye Neyi Konuştu? Hemen başlayacağız. Çok değerli de bir konuğumuz var. Ama öncelikle bu hafta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 84. Yıl dönümüydü ve tüm yurtta atamız bir kez daha saygıyla anıldı. Biz de Atatürk'ü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, minnetle anarak programımıza başlayalım istiyoruz. Ve hemen Türkiye gündeminden kısaca bahsetmek istiyorum. Türkiye'de bu hafta siyasette başörtüsü ve ailenin korunması ile ilgili anayasa değişikliği elbette yine konuşuldu. AK Parti siyasi partileri ziyaret etti ve bu ziyaretin yansımaları da sürüyor. Anayasa değişikliği tartışmaları devam ediyor. MHP lideri Devlet Bahçeli'deydi gözler. Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu ve başörtüsünü güvenceye alan ve ailenin korunmasını hedefleyen anayasa değişikliğini sonuna kadar desteklediklerini bir kez daha söyledi. Teklifin geniş bir mutabakat halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alınıp ya sonuca gidelim ya da halk oylamasıyla milletimizin takdirine sunalım dedi Devlet Bahçeli ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir çağrıda bulundu aslında Devlet Bahçeli. Sözünün arkasındaysa CHP başörtüsüne bez parçası demekten pişmansa buyursun, hep birlikte bu meseleyi köklü çözümle buluşturalım dedi. Önemli bir görüşme de oldu bu hafta. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Görüşme bir saat sürdü ve bu görüşmede de elbette anayasa değişiklik paketinin ve iç ve dış siyasetin de görüşüldüğünü hatırlatalım. Evet, Türkiye'nin merakla beklediği, tüm Türkiye'nin merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar, sözleşmeli personelin kadroya geçişi ve asgari ücretle ilgili gelecek zam beklentileriyle ilgili de bugün gelişmeler oldu. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu konuda önemli açıklamalar yaptı. Bu konuyu da konuğumuzla değerlendireceğiz. Evet, Türkiye neyi konuştu da bu hafta gündemimiz aslında Avrupa'da yaşanan enerji krizi ve enerji krizinden etkilenmemek için kış aylarını enerji krizinin yaşanmadığı ülkelerde geçirmeyi hedefleyen Avrupalıların Türkiye'de tatil planı olacak ve Türkiye'yi neyi konuştuğunun bu haftaki konuğu da Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Öncelikle hemen mikrofonu size bırakalım. Bu hafta 10 Kasım'da atamızı andık. Mikrofonu size bırakalım.
Ben de sizin başladığınız yerden devam etmek istiyorum.
10 Kasım 83 yıldır içimizdeki fırtınaların koptuğu gündür. O gün Ulu Önderimizi kaybettiğimiz gündür. Ben bu vesileyle bu cumhuriyeti kuran, bu toprakları bize vatan yapan, bayrağımızın dalgalanmasına sebebiyet veren, 1071 yılında giriş yaptığımız bu Anadolu topraklarının tapusunu bir kez daha yedi düvele gösteren, başta kurucumuz, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere hepsini minnetle, saygıyla ve özlemle anıyorum. Ayrıca 12 Kasım bizim için acılarla dolu bir gündür.
Evet.
Saat 18.47 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Düzce'de malum hatırlamak istemediğimiz bir depremimiz oldu. Binlerce vatandaşımızı kaybettik. Binlerce yaralımız var. Bu vesileyle ben Düzce depreminde ve daha doğrusu ülkemizdeki bütün felaketlerde yaşamını yitirenlere bir kere daha Allah rahmet eylesin diyorum. Geride kalanlara sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Yarın aynı zamanda AFAD'ımızın da Türkiye çapında çok büyük bir organizasyonu var.
Hı hı.
Depremle ilgili bir tatbikatı var.
Hı hı.
Önemsememiz gerektiğine inanıyorum. Çünkü ufacık, küçücük bir ayrıntı bile yaşamımızı kurtarabiliyor.
Evet.
AFAD'ın bu konudaki yaptığı çalışmaya da teşekkür ediyorum ve takdir ediyorum.
Hı hı. Evet, çok doğru bir yere dikkat çektiniz aslında Sayın Erbaş. Yarın saat 18.57'de, 12 Kasım 18.57'de AFAD Türkiye genelinde bir deprem tatbikatı yapacak. Ve aslında herkese bu tatbikata katılmasını öneriyoruz, değil mi? Deprem ülkesiyiz ve depremle yaşamayı öğrenmeliyiz.
Kesinlikle, kesinlikle ve bunu atlamamamız lazım. Öğrencilerimizden başla, küçük kardeşlerimizden başlayarak bu bilinci yerleştirmemiz lazım.
Evet. Evet.
Çünkü bu afetin ne zaman ve nasıl geleceğini bilmiyoruz.
Evet.
O yüzden de ilk önlemlerimizi kendimiz alalım. Daha sonra da bununla ilgili kanuni düzenlemeler, kanuni düzenleme de kastım şudur. Özellikle konutlarda ve yapılardaki depreme dayanıklılık kısmını kastediyorum.
Hı hı.
Burada da en ufak bir taviz vermememiz lazım. Vermiyoruz zaten ama ihmal edilecek bir durum değil.
Evet. Evet, kesinlikle. İnsan hayatı ihmale gelmez, değil mi? Gelmemeli de.
Gelmemeli.
Evet, hemen Türkiye Neyi Konuştu'nun gündemine geçmek istiyorum ama gündemde çok önemli bir konu vardı. Siz de sanıyorum bugün o komisyon toplantısındaydınız. Mecliste Plan Bütçe Komisyon görüşmeleri başladı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bugün kendi bütçesinin sunumu için meclisteydi. Hem emeklilikte yaşa takılanlar, hem sözleşmeli olup kadro bekleyenler, hem de herkesin gözü kulağı bakanın açıklamalarındaydı. Neler oldu orada?
Türkiye Büyük Millet Meclisi biliyorsunuz 2 haftadır plan bütçe görüşmelerine devam ediyor. Bugün de Çalışma Bakanlığımızın bütçesinde ben de katıldım. Sayın Bakanımızı dinleme fırsatımız da oldu. Benim açımdan önemli bir gelişme şuydu. Özellikle sahada bu EYT'li kardeşlerimizle ilgili bir sayıda bir enflasyon vardı.
Hı hı.
Bu sayıyı bir net olarak kimse bilmiyordu. 8 milyon diyen var, 3-5 milyon diyen var, 3,5 milyon diyen var. Yani ben 2018 yılında seçim meydanlarında 3,9 milyon EYT'liden bahsediliyordu. Yani 4 milyon deniyordu.
Hı hı.
Bugün Sayın Bakan'ın ağzından net rakamı öğrendik. Yaşa takılan diye kastettiğimiz, yani prim süresini doldurmuş ama yaşını bekleyen vatandaşlarımızın sayısının 1,5 milyon olduğunu öğrendik.
Hı hı. Gerçekten emeklilik yaşadıklar. Evet.
Yani bu çok önemli bir gelişmeydi. Ve Sayın Bakanımız dedi ki, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında 2023 yılına gelmeden Aralık ayında biz bununla ilgili kanun teklifini meclise sunacağız.
Hı hı.
Şimdiye kadar geldi, gitti, gelecek diye bütün söylemlerine noktayı koydu. Biz Aralık ayında bununla ilgili çalışmaları yürütüyoruz ve Yüce Meclis'e sunacağız.
Hı hı.
Bizim için önemli. Milliyetçi Hareket Partisi olarak malum bizim çok yakından takip ettiğimiz bir konuydu.
Evet.
Aynı zamanda sözleşmeli kardeşlerimizin de kadroya geçilmesiyle ilgili müjdeyi de verdi.
Evet. Onunla ilgili neler söyledi Sayın Bakan?
Orada da yine aynısı çok kısa bir sürede bununla ilgili de yasa teklifini getireceklerini, sözleşmede kadro bekleyen kardeşlerimize de bu müjdeli haber anladığımız kadarıyla Aralık ayı birçok vatandaşlarımız için de ayrıca bir bayram gibi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Aralık ayı müjde ayı oldu yani.
Aralık evet müjde ayı gibi olacak diye düşünüyorum. Daha önce malum biliyorsunuz 3600 hallettik.
Evet.
3600'deki büyük bir sıkıntı giderildi. Şimdi bu kadro bekleyen kardeşlerimizle EYT problemini de çözersek en azından bu konuda sıkıntı çeken, muzdarip olan vatandaşlarımız bir nefes almış olur diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Asgari ücretle ilgili bir gelişme var mıydı? Asgari ücretle ilgili de açıklama yaptı mı Sayın Bakan?
Onda da enflasyonun altında kalmamak şartıyla refah seviyesini yükseltecek bir çalışmanın yapıldığı söylendi ama net tabii rakam söylenmedi. Umudumuz herkesin içine sineceği bir rakamında çıkacağı noktasındadır. Çünkü bunu vatandaşımız, özellikle asgari ücretle çalışan vatandaşımız fazlasıyla hak ediyor.
Evet. O zaman bugünkü gündemimize geçelim hemen. Sayın Ahmet Erbaş konuğumuz, Kütahya Milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ama aynı zamanda turizmle ilgili de uzman kişi kendisi. O yüzden biz bu hafta turizm konuşalım istedik. Aslında Avrupa'da yaşanan enerji krizi ve enerji krizinin turizme etkisini konuşalım istedik. Enerji kriziyle birlikte dövizdeki kur farkı da dikkate alınarak pek çok Avrupalı kış aylarını geçirmek için, Türkiye'de geçirmek için harekete geçti.
Muğla, Antalya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi bölgelerde otellerde kış aylarında doluluk bekleniyor. Tüm dünyada işte koronavirüs salgını vardı. 2-3 yıl turizme etkisi oldukça olumsuz oldu. Şimdi turizm hareketlendi, Türkiye'de turizm. Bu enerji krizinin hem de kur farkının nasıl etkisi oldu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Turizm bizim lokomotif sanayilerimizden birisi.
Hı hı.
Bizim olmazsa olmazımız. Biz Cumhuriyet tarihinin rekorunu 2019 yılında kırdık. Turizmde gelen ziyaretçi sayısı 51.8 milyon ki yaklaşık 52 milyon turist ağırladık. Yani biz 2019 yılında Cumhuriyet rekorunu kırmıştık. Cumhuriyet tarihimizin en büyük rekorunu kırmıştık.
Hı hı.
Bu ivmenin devam edeceğini beklerken malum biliyorsunuz koronavirüs.
Evet.
Bütün dünya, yani yalnızca ülkemiz için değil bütün dünyayı etkileyen 2 yıl bir kapanma oldu.
Hı hı.
Ciddi miktarda bütün ülkelerde olduğu gibi bizde de bir bununla ilgili oranlar düştü. Gelen sayılar ve gelir de düştü. İnanılmaz derecede düştü. Bu yıl tekrar bu açıkları kapatıyoruz.
Hı hı.
Bu açıkları kapatıyoruz. Tabii bu açıkları kapatırken de Rusya, Ukrayna savaşı çıktı.
Evet.
Bir yandan Avrupa'yı ve bizi çok ciddi şekilde enerji sektöründe etkilerken turizm açısından da bize bir faydası oldu. Şu anda ilk 9 ay için söylüyorum. 44 milyonu geçtik. Yıl sonunu 50 milyon hemen civarında kapatacağımızı tahmin ediyoruz. Yani belki de 50 milyonda geçebiliriz. 44 milyar dolar da turizmden gelirimiz var. Buradaki amaç aslında turizmdeki en büyük hedef şu olmalı. Turist sayısının çokluğu tabii ki önemlidir. Yani 50 milyon, 60 milyon, 70 milyon ama bizim kişi başına kazandığımız gelir çok önemli.
Hı hı.
Gelen ziyaretçi sayıyla kazandığımız paranın aynı veya paranın daha üstü olması gerekiyor. Yani bizim zengin turisti getirmemiz lazım veya burada daha çok para harcayacak bir kitleyi buraya çekmemiz gerekiyor.
Evet. Turistin gelmesi değil, bıraktığı gelir de aslında esas.
Kesinlikle. Yoksa çok büyük sayıların bir anlamı yok.
Hı hı.
Ama şunu kabul etmek lazım ki Turizm Bakanlığı inanılmaz çalışıyor.
Hı hı.
Özellikle malum biliyorsunuz bir ajans kurdu. Daha önce çok kıt kanaatlarla yapılan işler ve bir lale figürünün arkasına sığınmış bir Türkiye vardı.
Evet.
Yani birkaç tane lale figürle fuarlara katılırdık. Amerika'da bir Türk Günü yürüyüşü yapar. Amerika'da bilmediğimiz bir firmaya milyonlarca lira gönderir ve bizim turizmde aydınlatmamızı, tanıtımımızı, PR'ımızı yaptığını zannederdik. Ama şu anda kurulan ajansımızla beraber dünyanın her yerinde artık Daha farklı mecralarda, özellikle sosyal medyalarda. Çünkü dünya artık sosyal medya üzerine kurulmuş.
Evet.
Sosyal medya mecralarında, dergilerde, gazetelerde, televizyonlarda inanılmaz derecede bir Türkiye reklamı yapıyoruz. Artık yalnızca deniz, kum, güneşin içine sığınmadık.
Hı hı.
Yani turizmi çeşitlendirdik. Bugün İspanya'ya gelen ziyaretçilerin %40'ı yalnızca orada paella denen bir yöresel yemekleri var. Bunu merak ettikleri için gidiyorlarmış. %40'ı. Ya biz turizm deyince yalnızca deniz aklımıza geliyordu.
Evet.
Ama bugün Kapadokya bir harikalar yaratıyor.
Doğru.
İnanılmaz işler çıkarıyorlar. Mardin inanılmaz işler çıkarıyorlar.
Evet.
Ve burada deniz yok.
Evet. Kültür turizmi mi gibi?
Kültür turizmi var. Ve şimdi bunun yanında benim ilimin de dahil olduğu sağlık turizmi, kaplıca turizmi
Evet. Sağlık turizmi de oldukça gelişti değil mi?
inanılmaz gelişti. Şimdi İstanbul'daki otellerde herhalde gittiğiniz zaman bol miktarda görüyorsunuz kafasında böyle bantlar olan veya sargı bezleriyle dolaşanlar.
Evet.
Herhalde neredeyse Orta Doğu'nun bütün saç ekim merkezi Türkiye olduğu gibi.
Türkiye oldu, doğru.
Türkiye. Yalnızca tabii Avrupa Birliği'nden gelmiyor turist.
Hı hı.
Körfez'den de geliyor, İran'dan da geliyor, Orta Doğu'dan da geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Trabzon tarafından ve özellikle Karadeniz, Trabzon diye kastım, bütün Karadeniz'i kastedersek inanılmaz bir yayla turizmi gelişti.
Hı hı. Evet.
Yani biz artık o dar kalıplardan çıktık.
Deniz, kum, güneşten çıktı.
Evet, çıktık. Yani bunda da ben Sayın Bakanımızı takdir ediyorum. Bir kere sektörden geliyor.
Hı hı.
Sektörden gelmesi, kendisinin otelci olması, turcu olması, uçakçı olması, uçak şirketinin olması, gemilerinin olması bu sektörü çok iyi biliyor.
Hı hı.
Yani ben İtalya'daki, Yunanistan'daki, İspanya'daki turizm bakanlarını da tanıyorum. Onların mesleklerini de biliyorum.
Hı hı.
Onların mesleklerini de biliyorum. Herhalde şu anda Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerdeki turizm bakanlarının hepsine Sayın Bizim Bakan ders verir nitelikte bir bilgiye ve görgüye sahiptir. Bu da ister istemez yansıdı.
Evet.
Şu anda şaha kalkmış bir vaziyetteyiz. Sıkıntılarımız var mı? Olmaz mı? Mutlaka var. Yani biraz sonra bahsedeceğim enerji sıkıntısı bizim de en büyük sıkıntımız.
Hı hı. Evet.
Turizmci açısından da en büyük sıkıntıdır. Giderlerimizin en büyük bir kısmı enerjidir. Ama Avrupa'ya bakınca Avrupa'ya göre çok daha şanslıyız.
Hı hı.
Şimdi ben gelirken fiyatlara baktım.
Evet, özellikle Avrupa'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi Avrupa büyük bir enerji kriziyle karşı karşıya. Yani bizde aslında kışın çok turizm yoktu. Şimdi Avrupa'da yaşanan enerji kriziyle kış turizmi de gelişti diyebilir miyiz?
Şimdi 2021 yılında 50 dolar olan Petrol 130 dolarlara, 150 dolarları gördüğü oldu. Şimdi 100 dolarlara tekrar düştü.
Evet, 3 kat.
2021 yılında Avrupa'da 1000 metreküp doğalgaz 200 dolar iken şu anda 3500 dolar.
Oo, çok ciddi rakam.
3500 dolar. Geçenlerde bir vesileyle Almanya'ya gitmiştim.
Hı hı.
Alman meslektaşlarımızla konuşurken Almanya Ekonomi Bakanı çıkıyor televizyonunda, kendi vatandaşlarına şöyle bir telkinde bulunuyor. Almanya'da oluyor bu. Akşam 19.30'da akşam yemeğinizi yiyiniz. Akşam yemeğini 19.30 diye istemiş. 19.30 20.30 zaman diliminde, yani bu saat diliminde de lütfen evdeki elektriklerinizi söndürün ve mum yakın. Eğer elektrik yakarsanız 7 euro masrafınız olur. Mum yakarsanız 45 sent. Yani nereden nereye geldik?
Evet,
Yani Almanya'dan bir örnek veriyoruz ve nasıl bir örnek veriyoruz?
evet,
Artık dünya tersine dönüyor.
evet. Hatta yakıtla ilgili de değişik alternatif arayışları başlamış değil mi Avrupa'da? Yani işte sobalar, yani bunlar konuşuluyormuş artık, soba kurma, işte odun yakma.
Onların hepsi vardır. Şu anda Avrupa %60 oranında Rus doğalgazına muhtaç durumda.
Evet.
Yani bizim Kuzey 1, Kuzey 2 diye kastettiğimiz, mavi akım diye, Türk olarak diye kastettiğimiz bu akımlardan, yani borulardan Avrupa büyük miktarda enerji alıyor.
Hı hı, hı hı,
%60. Bu savaş Rusya kesin dedi.
hı hı.
Yani bu karşılıklı ambargolardan Avrupa çok ciddi şekilde etkilendi. Özellikle Almanya inanılmaz derecede etkilendi. Şu anda bu yıl için söylüyorum. Yalnızca bu yıl için söylüyorum. Avrupa Birliği'nden bize gelen turist sayısı bugün itibariyle 16 milyonu geçti. Bugün itibariyle 16 milyonu geçti. Rusya'dan gelen turist sayısı ise 5 milyona yaklaşıyor. Muhtemelen bu gelen turistlerin büyük bir kısmı da kışı burada geçirecekler.
Evet,
Kendi ülkelerindeki doğalgaz ve enerji fiyatlarının yüksekliği ve az olmasından dolayı.
evet.
Geçenlerde Prag'a giden bir arkadaşım anlattı. 5 yıldızlı otelde yalnızca günde 1 saat sıcak su veriliyormuş. Çünkü çok ciddi bir şekilde enerji sıkıntısı çekiyorlar.
Evet, ciddi tedbirler aldılar değil mi? Evet.
Rusya vanaları kapatınca bir anda enerjisiz kaldılar. Alternatifleri de yok şu anda ellerinde. Almanya eski kömür ocaklarına dönmeye kalktı.
Biz bu konuda çok şanslıyız.
Evet, evet. Biz bu konuda gerçekten şanslıyız.
Yani şu anda bizde de enerji fiyatları yüksek diye görüyoruz, yüksek diye biliyoruz ama emin olun ki Avrupa'daki fiyatlar bizim yanımızda inanılmaz derecede uçmuş vaziyette.
Evet. Yani şimdi bahsettiğiniz rakamları düşünürsek 200 euro
Ve evet, 200 Euro'dan 3500 dolar.
1500 dolar.
Yani 200 dolardan 3500 dolar. Her neyse.
Çok ciddi rakamlar yani. Yani kaç kat olduğunu hesaplayamadım bile yani.
Ya. Bu yüzden de şu anda bizim normalde malum biliyorsunuz özellikle Antalya yöresindeki büyük tatil köylerimiz, tatil otellerimiz sezonluktur ve kış sezonunda kapatırlar.
Evet.
Neden kapatırlar? Çünkü gerekli sayıda yeterli turist olmadığı için, misafirler olmadığı için biz aslında otelciler olarak misafir deriz.
Hı hı.
Bizde kalan
Hı hı.
turist diye kastettiğimiz kısma misafirlerimiz olmadığı için kapatırız. Çünkü masrafları kurtarmadığı için. Ama şu anda oteller önce Ekim ayında kapatacak oteller Ekim'in sonuna uzattı. Ekim'in sonundan Kasım'ı şimdi Aralık'ı da içine bağlayacak vaziyete geldiler.
Hı hı.
Burada üzücü kısım şu. Tabii fiyatlarımız çok ucuz.
Evet, Avrupa Birliği vatandaşlarına göre euro dolar olarak hesaplandığı zaman
Yani ben üzülüyorum. Özellikle bu sektörde her şey dahil bizi bitiriyor.
evet. Aslında belki bununla ilgili bir tedbir de bu vesileyle alınmış olabilir.
Aynen.
Belki sizin de katkınızla.
Ben meclisteki yaptığım konuşmalarda veya sektörde Kıbrıs'ta da yaşadığımız için Kıbrıs'ta turizmciyim. Orada her şey dahil çok az. Her şey dahil bizi bitiriyor.
Evet.
Yani bu konsept bize uygun bir konsept değil. Geçenlerde turizm sektöründen bir dostumuz kahvaltılarla ilgili serpme kahvaltı yerine seçme kahvaltı yapalım dedi. Ne kadar güzel.
Evet.
Aslında çok manidar bir şey. İnanılmaz manidar bir şey.
Dünyayı geziyorsunuz. Şimdi biz de dünyanın pek çok ülkesine gittik. Özellikle Avrupa'da ben hiç kahvaltı, otellerde kahvaltı, akşam yemeği, her şey dahil diye bir şey görmedim yani.
Biz hizmet sektöründe çok iyiyiz. Bunu kabul edelim.
Biz evet kötüyüz gerçekten.
İnanılmaz çok iyiyiz. Yani bize hiçbirisi yarışamaz. Bugün dünyanın değişik ülkelerinde kalan misafirlerimiz bizi dinleyen rahatlıkla biliyordur. Hizmet sektöründe biz inanılmaz derecede iyiyiz. Bunlarda hiçbir şey yok. Ama mesela biraz önce kahvaltıda bahsettiğimiz bir konuda israfımız çok fazla.
Evet.
Gereksiz bir israfımız var.
Evet.
Bu bir tüketim.
Doğru.
Tüketim yazıktır. Yani bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Bakın suyumuza, yeşilliğimize, kendi doğal ürünlerimize nasıl sahip çıkmamız gerekir ki? Bunlar da işte bu tüketimi biraz azaltmamız lazım.
Evet.
Bu konseptten ayrılmamız lazım.
Doğru.
Şu anda Turizm Bakanlığı'na kayıtlı 1.9 milyon yatağımız var. Bu inanılmaz bir rakam.
Evet. 2 milyon.
Evet, yaklaşık 2 milyon ve 9 milyon 896 binde tesisimiz var. Konaklama tesisimiz var.
Çok ciddi rakamlar gerçekten.
Çok ciddi. Bunların bir özelliği de şu.
Farkları çok değişik. Yani her segmentten misafir ağırlayabiliriz.
Evet.
En lüksü de gelebilir, alt segment de gelebilir.
Hı hı.
Hem yatak çeşitlerimiz çok farklı hem de konaklama tesislerimiz.
Evet.
Ama bunu yaparken de geçenlerde bir vesileyle Soçi'ye gitmiştim. Yalnızca günlük otopark, araba otopark, yani kiraladığımız arabanın otoparkı için 50 euro verdik. Bir dostum bugün söyledi bana, Slovakya'da bir otopark için 30 euro vermiş. 30 euroya biz bir insana tam pansiyon yatırıyoruz.
Evet.
Bizim açımızdan da acı olan bu. Yani biz sektör olarak kendimize de iğneyi batırmamız lazım. Aramızdaki bu azılı rekabet gereksiz şekilde hepimizi baltalıyor. Yoksa şu anda Avrupa'da hiçbir ülkede Türkiye'deki aldığı hizmet gibi otellerdeki kalite, temizlik, hijyenik, bir de güvenli bir otel. Gerçekten güvenliyiz biz.
Evet. Evet. Evet.
Yanlış anlamasınlar, 540 euroya veya dolara her neyse şimdi eşit oldu. Bir hafta 10 gün uçak dahil kalma imkanları yoktur. Hiçbir yerde kalamazlar.
Doğru.
Benim ülkemde niye kalıyorlar? Bu konuda bakanlık tek başına yapabileceği bir şey yok. Çünkü serbest ekonomi. Bizim sektör sahipleri olarak da bu işe önem vermemiz lazım. Antalya'da kiralık daireler otel fiyatlarını geçti.
Hı hı. Evet, bir de ev kiralamalar başladı.
Kiralık daire, ev fiyatı. Niye yabancılara?
Yabancılar, evet.
Yabancılar, evet, onlar. Bu pansiyonlar, küçük pansiyonlar.
Doğru.
Tabi bu yabancılar yalnızca uzun vadeli geldikleri zaman konaklamıyorlar. Yani çocukları da geliyor. Bunların dışarıda alışverişleri var.
Tabii.
Eğitimini bile bizden aldıkları, artık hizmet alacaklar eğitim hizmetini de.
Evet.
Çok çeşitleniyoruz. Bacasız sanayi dediğimiz bu sanayiye çok önem vermemiz gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'tı konuğumuz. Türkiye'deki turizmi, Avrupa'daki enerji krizini konuştuk. Ama konuğumuz Sayın Ahmet Erbaş olunca bugün mecliste önemli bir toplantıya da katılmıştı. Çalışma Bakanlığı'nın bütçe toplantısında önemli bilgiler de aldık. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bizi aydınlattı Sayın Erbaş. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasal düzenlemeyi Aralık'ta meclise getireceğini söylediğini ve 1,5 milyon kişiyi ilgilendirdiğini, hem asgari ücret hem de kamuda çalışan sözleşmelilerin kadroya geçmesiyle ilgili düzenlemelerin de yine Aralık ayında meclise geleceğini söyledi. Biz de buradan dinleyicilerimizle, sizlerle paylaşmış olduk. Çok teşekkür ediyorum Sayın Erbaş.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum bu vesileyle.
Çok teşekkür ederim.
Tarih arayanlara, turizm arayanlara, sağlık arayanlara, kaplıca turizmi arayanlara da Kütahya'ya bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, Kütahya'ya sağlık arayanları, turizm arayanları da Kütahya'ya bekliyoruz diyelim. Biz de mesajımızı verelim ve programımızı bitirelim. Bir Türkiye Neyi Konuştu'nun daha sonuna geldik. Yapımcım Mehmet Taha Arıkan, teknik yönetmenim Tuna Şengil, konuğum, çok değerli konuğum Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'a teşekkür ediyorum. Ben Hüsniye Oral. Haftaya Türkiye Neyi Konuştu programında görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.
Türkiye Neyi Konuştu?